Panik atak özellikle son zamanlarda Dünya Sağlık Örgütü'ne göre de e, bir hayli e, artış gösteren bir e, rahatsızlık, bir bozukluk olarak karşımıza çıkıyor. E, tabii bu e, rahatsızlığın birçok belirtisi var. Mesela e, işte baygınlık hissi e, veya ağız kuruluğu, çarpıntı gibi. E, tabii kişiden kişiye e, göre değişen bir takım belirtiler de olabiliyor. E, yine mesela sık sık idrara çıkma gibi e, veya e, yine aynı zamanda bir terleme gibi e, işte e, belli başlı bazı düşüncelerin, e, delüzyonel düşüncelerin e, sık sık gelmesi gibi üşüme hissi olabiliyor veya. E, tabii burada en önemli e, faktör e, bu panik atağın e, tabii e, yaşandığı kişi için e, bir takım e, çözümler sunarak bunu hayatında e, hem etkisini azaltması hem de bu nöbetlerin e, panik ataklar geliştiği zaman oluşan e, her bir belirtinin e, nöbet olarak e, tanımlıyoruz. E, tabii bu e, tür aslında e, sıkıntıların bir daha nüksetmemesi için e, bir takım e, aslında psikoterapik veya e, psikiyatri alanında da belli başlı bazı e, tedaviler mümkün. E, tabii ilk önce psikoterapi ile e, veya psikiyatrik bir destekle birlikte alınan bir terapinin de çok büyük katkıları e, olur. Tabii bir de burada en önemli e, üzerinde durulması gereken nokta bu panik atağın e, kaynağı nedir, nedeni nedir? Birçok nedeni olabilir. Fakat özellikle bu panik atağı tetikleyen stres gibi, depresyon, e, takıntılı kişilik e, gibi veya yine biyolojik kökenli olarak da karşımıza çıkabiliyor. Yani bu tiroid bezi hastalıklarından da olabiliyor. E, veya bazı kadınlar için doğumdan sonra tiroid hormonunda bozulmalar olabiliyor. E, Sara e, hastalığında, epilepsi hastalığında e, yine karşımıza çıkabiliyor. Özellikle bu kaynağı da belirlemek çok önemli. Veya bazı kişilerde tabii çok miktarda e, kafeinli e, bir e, kafeinli içeceklerin tüketilmesi sonucu bir takım e, sonuçlar olabiliyor. E, genel olarak bu kriz aslında e, iki on dakika içinde doruğa ulaşıyor ama genellikle minimum on, maksimum otuz dakika sürüyor. Ama saatlerce devam edebilme durumu da olabiliyor.
E, tabii burada en önemli durum e, aslında e, benim özellikle terapilerde kullandığım e, teknikler şunlar. E, mesela solunumun özellikle düzenlenmesi ve bedenin gevşetilmesi, nefes egzersizlerinin yapılması. Ee, özellikle o esnada panik atağın yaşandığı durumda dikkatin bedenden e, uzaklaştırılmaya çalışılması. Yani bir başka şeye, çevresindeki herhangi bir başka nesneye e, odaklanması ve o an ne iş yapıyorsa ona devam etmesi. Yani burada en önemli kritik ve en çok sonuç aldığım durum bu. Ee, işte yürüyorsa yürümeli, araba kullanıyorsa işte araba kullanmalı. Ne yapıyorsa ona devam etmeli. Sadece burada yavaşlamalı. Yani yavaş yavaş bunun farkında olarak bunu e, yapmalı e, pozitif imajinasyonlar e, veya işte sevdiğiniz bir takım yerleri, ortamları, durum ve kişilerin hayal edilmesi. E, E M D R ile yine bu göz hareketleriyle işte e, bazen parmakla, bazen e, elle veya bir başka bir cisimle e, veya bir takım işitsel uyaranlar göndererek de e, bu durum e, tedavi edilebiliyor. E, herkese sağlık ve şifa dolu bir hayat diliyorum. Görüşmek üzere.